Shabbir Ahluwalia ve Sriti Jha yeni proje ile dönüyor. Kumkum Bhagya, Ah Kalbim Hint dizisinde Pragya ve Abhishek Mera karakteriyle tanınan çift şimdi de Darmiyaan adlı bir ses programı ile dönüyor. Shabbir, iyi tanıdığınız biriyle çalışmak iyidir çünkü o zaman bir anlayış olur. Çünkü bu karakterler Abhi ve Pragya'nın olduğundan tamamen farklı, bu yüzden biraz eğlenceli. Sriti Jha ise rahat olduğumuzda geri kalan kolaylaşıyor. Sanki Shabbir'le bazı şeylerin yanlış gitmesi umurumda değil. Onun önünde kendimi düzenlemekten utanmıyorum. Ayrıca birlikte bir şeyler yapıyorsunuz ve bu süreç gerçekten çok güzel. Bu arada karakterler ve hikaye ilginç olduğu için izleyici bunu sevecek dedi. Shabbir ekliyor, karakterin sınırları haricinde kendi yorumumuzu da ekliyoruz. Çizgi atlamaktan asla korkmuyoruz. Daha önceki gösterimizde bile mutlak aşırılıklara gitme özgürlüğümüzü kullandık. Yanlış gitmeyeceğine inanıyoruz ve ne zaman böyle şeyler yapsan bundan zevk almaya meyilli oluyorsun. İlk defa bu kadar benzersiz, tamamen işitsel bir şey yapıyoruz. Bunun için kayıt yaparken bize kamera koysalardı siz de harika görseller elde ederdiniz. Biz de ona göre hareket ediyorduk. Sriti, çok fazla doğaçlama yapıyordum çünkü öğreniyordum. Süreç kendi içinde farklıydı ama çok ilginçti dedi.